Bu kremalı çilekli tatlıya karşı koyamıyorum. Ağızda eriyor. Kedi dillerini ambalajdan çıkarın. Yarılara kesin. Bir kaseye süt dökün. Kedi dillerini süte batırın. Bir tepsiye bir kat kedi dili yerleştirin. Bir kaseye sıvı krema dökün. Pudra şekeri ekleyin. Kremayı karıştırın. Çilekleri su dolu bir kasede yıkayın. Saplarını kesin. Sonra çilekleri ince ince doğrayın. Çırpılmış krema ile karıştırın. Kedi dillerinin üzerine bir kat krema koyun. 40 dakika soğutun. Birkaç çileği parçalara kesin. Blenderla öğütün. Bir tencereye dökün. Şeker ekleyin. Birkaç kaşık nişasta. Sürekli karıştırarak kaynatın. Çilek jölesini süzgeçten geçirin. Tepsiye dökün. 30 dakika buzdolabına koyun. Bir bardağa buz küpleri koyun. Süt dökün. Blender kabına granül kahve koyun. Şeker ekleyin. Su dökün. Köpük olana kadar karıştırın. Kahve köpüğünü bardağa koyun. Bu tatlı her kaşıkta yazı getiriyor. Ne zaman tadını çıkarırsanız çıkarın. Fırın gerektirmeyen, lezzetli, hızlı ve kolay bir tatlı istediğiniz günler için mükemmel bir tarif.